Geleceğin yakıtı borda müjdeli haber. Kütahya'nın Emet ve Hisarcık ilçelerinde yaklaşık 1 milyar tonluk bor rezervi bulundu. Bu rezerv dünyanın 500 yıllık bor ihtiyacını karşılayabilecek düzeyde.
Türkiye, geleceğin enerjisini konuşuyor. Anadolu coğrafyası demir çelikten kozmetiğe, yanmaz kumaştan araç yakıtına kadar pek çok alanda kullanılan borun anavatanı. Kütahya'nın Emet ilçesinde yeni keşfedilen rezervle bu zenginlik daha da arttı. Emet'ten Hisarcık ilçesine kadarki bölgede 1 milyar tonluk bor rezervi keşfedildi. Bu miktar dünyanın yaklaşık 500 yıllık bor ihtiyacını karşılayabilecek büyüklükte.
Bu rezervle birlikte toplam rezerv miktarımız 2,5 milyar ton oldu.
Türkiye dünya bor rezervlerinin %70'ine sahip. Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürü Orhan Yılmaz, rezervlerin en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıldığını bildirdi.
İşlemeden sattığımız bir kilo bile mal yoktur. Tüm cevheri kendimiz işliyoruz ve uygun sektörlere satıyoruz.
Borun yeni kullanım alanları dayanıklı çimento ve beton asfalt yapımı.
Hidrojen taşıyıcı olarak geleceğin enerji kaynağı olarak kullanabilecek bileşikleri oluşturacak.
Dünyanın en modern borik asit fabrikası da Kütahya'nın Emet ilçesinde kurulu. Yeni rezervlerle birlikte bu fabrikanın yanına yenileri kurulacak. Böylece Türkiye'nin yıllık bor üretimi yıllık 100 bin tondan 200 bin tona çıkarılacak. Üretimdeki liderlik ihracata da yansıyacak. Eti Maden İşletmeleri tarafından üretilen borik asit, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ülkeleri, Çin, Rusya, Japonya, Afrika ülkelerine ihraç ediliyor. Türkiye bor ihracatında yılda yaklaşık 500 milyon dolar gelir elde ediyor.